Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin adı, hikayemizin ismi Havili en tekra'i. Havili, gayret et, çalış, çabala, en tekra'i, okumaya. Havale, yuhavilu, muhavele. Bir şey yapmaya çalışmak, gayret etmek, çabalamak. Enli mastarla birlikte kullanılıyor bu. Havili, burada müennese söylenmiş emir. Havale, yuhavilu, muhavele emri nasıl gelir? Mufaale babından emir. Havil şeklinde gelir. Gayret et, çabala. Yapmaya çalış. Müennesi havili. En tekra'i, okumaya çalış. Kânet Hela sa'ideten cidden ve şa'arat enne kulle ma havleha sa'idun. Kânet idi. Hela kızın ismi. Hela idi. Neydi? Sa'ideten mutlu idi. Cidden çok mutlu idi. Ve şa'arat hissediyordu. Şa'ara hissetmek. Şa'arat hissediyordu. Neyi? Enne. Enne kullema havleha etrafındaki her şeyin, havl etraf çevre, çevresindeki her şeyin, kullema her şeyin, in ekini buradan alıyorum. Her şeyin ne olduğunu hissediyordu? Sa'idun mutlu. Hela çok mutluydu ve etrafındaki her şeyin mutlu olduğunu hissediyordu. Se'eletha ona sordu. Kim? Sadikatuha arkadaşı Rim. Rim bayan ismi. Araplarda sıkça kullanılan bir isim. Arkadaşı Rim ona sordu. Neyi sordu? An sebebi saadetiha mutluluğunun sebebini sordu. Se'ele an ile birlikte kullanılıyor. Neyi sordu? Oradaki i ekini an karşılıyor. Mutluluğunun sebebini sordu. Fe ecabetha fe burada bağlacımız ecabe fiilimiz cevap verdi. Müennes olduğu için ecabetha ona cevap verdi. Yani bu soru üzerine o da Hela, yani kızın ismi Hela idi. O da cevap verdi. Ve hiye tebtesim. Vav burada nedir? Hal vavı. O zaman nasıl diyeceğiz? Tebessüm ederek, yani gülerek hal yapacağız bunu. Erek, arak eklerini getireceğiz.
Ve hiye olduğu halde, o olduğu halde, tebtesimu güler olduğu halde gibi bir çeviri, harfi çeviri hoş olmuyor sizin de gördüğünüz üzere. Kullandığımız şekliyle çeviri yapıyoruz arkadaşlar. Türkçe'de nasıl kullanıyorsan, kullanıyorsak o şekilde çeviriyoruz. Gülerek cevap verdi. El yevm bugün, ahiru yevmin lena. Burası önemli. Ahiru yevmin son gün. Lena normalde kelime kelime çevirsek nasıl olur? Bizim için. Ama böyle mi diyeceğiz? Hayır. Nasıl dememiz lazım? Son günümüz. Evet, Türkçemizde bu şekilde kullanıyoruz. Bizim için son gün diyor muyuz biz? Demiyoruz. O zaman öyle bir çeviri yapmayacağız. Bugün son günümüz. Neredeki son günümüz? Fil medrese, okuldaki. Bugün okuldaki son günümüz. Ehazet hele tüfekkir. Hela düşünmeye başladı. Fehiye o indema te'udu döndüğünde, döndüğü zaman. Nereye? İlel beyti eve döndüğü zaman. Len tekune olmayacak. Bihacetin ila en takra'e. Bihacetin ila ihtiyacı olmak. Ena bihacetin ila nokta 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 şuna ihtiyacım var. Ene bihacetin ila nevm. Uykuya ihtiyacım var, uyumam lazım gibi bir kalıp bu. Ene bihacetin ila ilel mal. Mesela paraya ihtiyacım var gibi kullanılabiliyor. Bu da, burada da len tekune olmayacak bihacetin ila en takra'e okumaya ihtiyacı olmayacak. Ev tektube veya yazmaya. Eve döndüğü zaman okumaya, yazmaya ihtiyacı olmayacak. Ve len testeyqiza uyanmayacak mübekkireten erkenden. Tavalel utleti sayfiye yaz tatili boyunca. Tavale bazen tıvale şeklinde ta'nın esresiyle de gelebilir. Aynı anlamdadır. Tavale ya da tıvale boyunca demek. Yaz tatili boyunca erkenden uyanmasına, uyanmaya ihtiyacı olmayacak. Tatil gelmiş diye Hela seviniyor.
Vasalet Hela ilel beyt. Hela eve vardı. Hayyet selamladı, selam verdi. Hayya, tehiyye bu kökten gelir biliyorsunuz. Hayya selamladı, selam verdi. Müennes olduğu için zaten hayyet şeklinde geldi. Ummeha annesine ve ebaha babasına selam verdi. Sümme sonra ittecehet yöneldi ila gurfetiha odasına. Odasına yöneldi, yani odasına gitti diyelim. Laqad qarrarat karar vermişti. Mazi fiilin başına kad geldiğinde mıştı, mişti anlamı veriyoruz. Laqad qarrarat karar vermişti. En tef'ale şey'en hatiran. En tef'ale yapmaya. Ne yapmaya? Şey'en hatiran sıfat tamlaması değil mi bu? Tehlikeli bir şey. Hatir, tehlikeli. Tehlikeli bir şey yapmaya karar vermişti. Bakalım ne yapacak? Emseket hele bi kutubiha. Emseke eline almak demek, tutmak, eline almak. Bi ile kullanılıyor. Neyi tuttu yani, neyi eline aldı, oraya bi geliyor. Emseket hele bi kutubiha. Hela kitaplarını aldı, eline aldı. Sümme sonra saidet es-sullem. Merdivenleri çıktı. Saide tırmanmak, çıkmak, yükseğe bir yere çıkmak anlamında kullanılan bir fiil. Ee, dağa tırmanmak anlamında da kullanılıyor. Yeri gelmişken söyleyelim. Merdiven çıkmak anlamında da kullanılıyor. Merdivenleri çıktı. Neden? Litermiyeha onları, bu ha nereye gidiyor? Kitaplara gidiyor değil mi? Kutup. Litermiyeha onları, o kitapları atmak için. Nereye? Fi müstevda'il beytil mehcur. Hepsi birbirine bağlı. Fi ramadan dolayı geldi. Burada bu fiille birlikte kullanılıyor. Burada bize E A ekini sağlayacak. Müstevda' depo demek. Depo ardiye. Çok da çıkar bu kelime. Ezberlemenizde fayda var. Mesela yakıt deposu falan derken de bu kullanılıyor. Ya da tahıl ambarı anlamında. Her türlü şeyin depolandığı yer. Müstevda.
Evet. Müstevde' dedi. Müstevde'l beyt, evin deposuna, ardiyesine. Şimdi burada sıfatı geldi. El mehcur, terk edilmiş. Yani kimsenin uğramadığı. Ee, aslında buna tavan arası desek daha güzel olur. Tavan arasına onları, o kitapları atmak için merdivenleri çıktı, tırmandı. İntebehe, farkına vardı. Dikkat etti, farkına vardı. Validu Hela, Hela'nın babası. Neye dikkat etti? Neyin farkına vardı? İlâ ihmaliha kütübeha. İhmal ettiğinin, yani önem vermediğinin farkına vardı. Kütübeha, kitaplarına. Önem vermediğinin farkına vardı. Ve hecriha leha, onlardan uzaklaştığının, yani kitaplarından uzaklaştığının farkına vardı. Fe sammeme. Fe bağlacımız bunun üzerine, bu yüzden sammeme tasarladı, planladı, düşündü. Sammeme yusammimu tasmim. Bir şey tasarlamak, planlamak. Hatta tasmim, tasarım, takı tasarımı ya da mimarlıkta da kullanılan, kullanılan bir kelime. Tasarım anlamında. Sammeme yusammemu tasmim. Burada da kafasında bir şeyler tasarlamak, plan kurmak anlamında. Neyi tasarladı, neyi düşündü? En yuallimeha dersen. Ona bir ders vermeyi planladı, düşündü. Nasıl bir ders? Len tensahu, unutmayacağı, unutamayacağı bir ders vermeyi planladı. Ders vermek derken bakın alleme ile kullanılıyor burada. Farklı bir fiil aramamıza hacet yok yani. Alleme fiiliyle kullanıldığında yeterli oluyor. En yuallimeha dersen ona bir ders vermeyi planladı. Ders öğretmeyi diye asla çevirmeyelim arkadaşlar. Çünkü Türkçemizde bu şekilde kullanmıyoruz. Ders vermek şeklinde çevirsek daha güzel olur. Bakalım nasıl bir ders. Ve fî mesâil yevmi's-sâni, ikinci günün akşamında, ikinci gün akşam, kaddeme validu Hela libnetihi sagira el'aben cemile. Kaddeme verdi.
Kaddeme yukaddimu takdim. Sunmak, vermek. Validu Hela, Hela'nın babası. Kime verdi? Lam ile kullanılıyor bu fiil. Kaddeme li. Libnetihi, buradaki hemze vasıl hemzesi. İbnün, ibnetun. Biliyorsunuz başındaki hemzeler nedir? Vasıl hemzesidir. Geçiyoruz burayı. Libnetihi, kızına, es-sagira, küçük kızına ne verdi? El'aben cemileten, güzel oyuncaklar verdi. Feferihat bizalike kethiran. Fe bağlaç. Bunun üzerine, yani oyuncakları verince ferihat sevindi. Bizalike buna, kesiran çok sevindi. Hela buna çok sevindi. Velakinne ferahaha lem yedum tavilen. Velakinne ancak ferahaha sevinci, ferah sevinç, sevinci, mutluluğu lem yedum sürmedi. Dâme yedumu. Başına lem gelince ne oldu? İllet harfi düştü. Lem yedum sürmedi, devam etmedi. Tavilen uzun sürmedi. Sevinci uzun sürmedi. Bakalım ne olmuş? Kâne alâ hela en tecma'a qıta'a kulli lu'betin hatta tetemekkene minel la'ibi biha. Velakinneha lem testati'. Kâne ala hela. Ala, aleyke, aleyhi, aleyye şeklinde bildiğimiz bir kalıp var değil mi? Zorunluluk, bir şey yapmak zorunda olmak, yapması lazımdı diyor şimdi. Kâne ala hela, Hela'nın yapması lazımdı. Ne yapması? En tecme'a, toplaması lazımdı. Bir araya getirmesi lazımdı. Neyi? Kıta'a kulli lu'betin, her bir oyuncağın parçalarını. Demek ki oyuncaklar parça parçaymış. Ne için? Hatta tetemekkene, ebilsin diye. Temekkene istata'a gibidir arkadaşlar. Ebilmek. Yapabilsin diye. Minel la'ibi, minle kullanılıyor te temekkene. Bunu ezberleyelim. İstata'a en gibidir bu. Temekkene min. Minel la'ibi, oynayabilsin diye. Biha onlarla. Yani cümlemiz ne anlatıyor burada? Hela'nın o oyuncaklarla oynayabilmesi için Her bir oyuncağı, oyuncağın parçalarını bir araya getirmesi gerekiyordu. Evet, yecibu ala bazen yecibu olmadan kullanılıyor. Bu da ona örnek. Kâne ala, hela şeklinde gelen bu kalıp gerekiyordu şeklinde çevireceğiz. Burada bir yecibu varmış gibi düşünebiliriz. Evet, bütün oyuncakların parçalarını bir araya getirmesi gerekiyormuş ki onlarla oynasın. وَلَكِنَّهَا لَمْ تَسْتَطِعْ. Ama yapamadı. Talebet min ebiha en yusaideha. Talebet istedi. Min ebiha babasından en yusaideha ona yardım etmesini, kendisine şeklinde burayı çevirebiliriz. Kendisine yardım etmesini istedi. Fekale leha, babası da ona dedi ki havili en tekra'i, okumaya çalış. Fekalet hela velakinni la a'riful qira'a, ama ben okumayı bilmiyorum ki. Velakinni ama ben la a'rifu bilmiyorum el qira'a okumayı. Kullanım kılavuzu var demek ki. Ona bakarak bir araya getirmesi gerekiyor. Zehebet hele limüşahedeti beramicil atfali fit tilfaz. Zehebet gitti hela limüşahedeti beramici beramicil atfali çocuk programlarını izlemeye gitti. Müşahede, şahede, yüşahidu, müşahede, mufaale babından mastar. İzlemeye gitti, izlemek için gitti. Beramic, bernameç, program kelimesinin çoğuludur. Beramic şeklinde gelir çoğulu. Çocuk programlarını izlemeye gitti. Fit tilfaz, televizyondaki. Televizyondaki çocuk programlarını izlemeye gitti. Ve galet dedi ki, bittekid tabii ki de setekunu olur, olacak. Ecmele daha güzel, minel kıraeti vel la'ib okuyup oynamaktan daha güzel olur çizgi film izlemek. Evet. Minel kırae vel la'ib okumaktan ve oynamaktan diye çevirebildiğimiz gibi arada atıf olduğu için arkadaşlar okuyup oynamaktan şeklinde de toparlayabiliriz. Okuyup oynamaktan daha güzel olur tabii ki de diyor çizgi film izlemek.
Devam edelim. Lem tefhem hela ma yeduru fi qisası tilkel beramic. Felakad kânet bil-lugatil İngiliziyye. Lem tefhem anlamadı hela ma yeduru ne geçtiğini. Dara yeduru dönmek demek biliyorsunuz. Devr gelir mastarı. Ee, bu diyaloglar için de kullanılıyor arkadaşlar. Orada ne döndüğünü, yani ne geçtiğini, ma yeduru neler olduğunu, fi kısası tilkel beramic bu programların, o programların e, hikayelerinde, yani öyküsünü tam olarak ne demek istediğini, neler olduğunu anlayamadı. Felakad, fe burada bağlacımız zira demek. Lakad biliyorsunuz. Zira lakad kânet bil-lugatil İngiliziyye. Kânet programları kastediyor. O programlar İngilizce idi. İngilizce yapılmıştı. Talebet istedi min validiha babasından. Ne istedi? En yakra'e okumasını, leha ona. Et tercemete tercümesini okumasını istedi. Fekale babası da dedi ki havili en takra'i okumaya çalış. Havil müzekkeri, havili müennesi. Feraddet cevap verdi. Hela yani cevap verdi. Radde yeruddu. Bi savtin daifin kısık bir sesle, daif, zayıf bir sesle demiyoruz biz Türkçe'de. O yüzden o şekilde çevirmeyeceğim. Kısık bir sesle cevap verdi. وَلَكِنِّي لَا أَعْرِفُ الْقِرَاءَ. Ama ben okumayı bilmiyorum ki. تناولت هلا بعض القصص الملونة التي فيها صور جميلة. Tenavelet aldı. Tenavele fiili burada eline almak anlamında kullanılmış. Çoğu zaman da yemek anlamında gelir karşımıza. Tenavele, el-iftar mesela kahvaltı etmek anlamına gelir. Tenavelet eline aldı. Hela ba'dal kısasil mülevvene birkaç resimli hikayeyi. Mülevvene yani e, Renklendirilmiş. Levun'dan geliyor. Mülevvene. Renklendirilmiş resimli hikayeyi, e, hikayeleri aldı. Elleti, şimdi bu hikayelerden sıfat yapıyor. Nasıl hikayelermiş onlar? Fiha, onlarda yani içinde olan ne olan? Suvarun cemile. Güzel resimler olan e, renklendirilmiş hikayeleri aldı diyor. Racet, rica etti valideha, babasından en yakra'eha leha, o hikayeleri ona okumasını, yani kendisine okumasını rica etti. Fekale, babası da dedi ki havili en tekra'i, okumaya çalış. Fekalet, Hela da dedi ki velakinni la a'riful qira'e, ama ben okumayı bilmiyorum ki. Ehasset Hela بالضيق الشديد فهي لا تستطيع أن تعمل شيئا دون القراءة. أحست hissetti Hela بالضيق الشديد. Şedid şiddetli demek bildiğiniz üzere. Fakat burada çok diye çevireceğim. Çok sıkıldığını hissetti. Yani çok sıkıldı, çok bunaldı şeklinde çevirebiliriz. Ehasse fiili şe'ara gibidir, hissetmek. Neyi hissetti? Oraya bir geliyor. Dıyık, sıkılmak, bunalmak, darlık. Dayık, dar demek biliyorsunuz. Burada da yani iç bunal, içinin bunalması mecazi olarak daralmak yani. Çok daraldığını, bunaldığını hissetti. Fehiye, çünkü o la testati'u en ta'mele şey'en, hiçbir şey yapamıyordu. Dunel gıra'e, okuma olmadan. Okumasız, okuma olmadan hiçbir şey yapamıyordu. İyice bunaldı, daraldı. Celeset, oturdu. Hela fi gurfetiha, odasında hazineten, üzgün bir şekilde, mahzun bir şekilde oturdu. Ve ahazet tebki ve tebki. Ehaze burada başladı anlamında. Çünkü muzari geliyor peşinden gördüğünüz gibi. Ağlamaya başladı. Ve tepki. Burada e, ikinci defa tepki gelmesiyle arkadaşlar tekit var. Yani bizim Türkçe'de dediğimiz gibi ağladı, ağladı, ağladı. Yani o kadar çok ağladı ki anlamını verebilmek için bu şekilde muzari fiili tekrar etmiş burada. Yani uzun uzun ağladı demek istiyor. Ağladı, ağladı. دخل والد هلا إلى غرفتها وقال Leha era'eyti ya Hela ma faidetul kutubi elleti lem tehtemmi biha ve kumti bivad'iha fil müstevda'. Dahale validu Hela, Hela'nın babası girdi ila gurfetiha, odasına, Hela'nın odasına girdi. Ve kâle leha, ona dedi ki eraeyti ya Hela, gördün mü Hela? Ma faidetul kutub, kitapların faydası neymiş? Elleti lem tehtemmi biha, önem vermediğin, değer vermediğin kitapların. Elleti, bunu daha önceki hikayelerimizde de çok anlatmıştık, çok üstünde durmuştuk. Kendinden önceki marife kelimeyi açıklıyor demiştik. Burası komple ne oluyor? Sıfat oluyor. Yani hangi kitaplar? Elleti lem tehtemmi biha, önem vermediğin, değer vermediğin kitapların faydası neymiş gördün mü Hela? Lem tehtemmine aslında değil mi bu muzari fiil? Lem tehtemmine. Peki nun neden düştü? Normalde fiil muzari tehtemmine. Lem gelince lem tehtemmi şeklinde ne yapar? Muhatabanın nunu cezim alameti olarak düşer. Bir neden var? Bu da ihtemme bir harfi ceriyle kullanıldığı için burada. Ve kumti bi vad'iha, koyduğun, nereye? Fil müstevda'i, tavan arasına, depoya koyduğun kitapların faydası neymiş gördün mü Hela? Yukarıya bağladık. Arada vav var. Gördüğünüz gibi atıf var. Evet. Hela bu arada bizdeki Hale ismi arkadaşlar. Hale şeklinde de kullanılıyor Araplarda. Hela şeklinde de Hale daha fazla, daha yaygın. Hale de desek olur aslında tercümesinde. Evet, burada üzerinde durmamız gereken ne var? Game fiili bi ile kullanılır muhakkak. E, normalde yapmak yardımcı fiili. Bi ile kullanıldığında yapmak anlamı veriyoruz. Fakat burada koymak fiili var. Yakışmıyor. Koymak, yapmak demeyeceğiz o yüzden. Ne diyeceğiz? Koyduğun diyeceğiz. Koyduğun. Bu şekilde çevireceğiz. Evet. Vada'a fi ile kullanıldığı için fi de burada gördüğünüz gibi nereye koyduğun? Fil müstevda'i, tavan arasına, depoya. Evet. Burayı da geçelim. Lem tucib hele bi eyyi kelime.
Lem tucib, cevap vermedi. Ecabe yucibu. Yine lem gelince ne oldu? İllet harfi. Normalde tucibudur değil mi? Muzari fiil. İllet harfi düş, düştü. Lem tucib oldu. Hela, hale diyelim artık. Bir eyyi kelime, bir kelimeyle bile, yani hiçbir kelimeyle demeyeceğiz. Nasıl diyelim, burayı nasıl toparlasak daha güzel Türkçemizde? Lem tucib hela bi eyyi kelime. Bir kelime bile edemedi. Evet. Bel esra'at, koştu. İlel müstevde'i, depoya, tavan arasına koştu. Ve cemaat, topladı, kütübeha, kitaplarını. Ve dammetha ila sadriha. Damme yadummu, sarılmak demek arkadaşlar. Sarılmak. İçermek anlamı da var fakat burada sarılmak demek. Damme müennes tabii ki. Dammet ha, onlara sarıldı. İla sadriha diyor bakın. Bizdeki bağrına basmak ifadesi var ya. Tamamen o. Ve dammetha ila sadriha, onlara sıkı sıkı sarıldı diye çevirebiliriz. Ve hiye tekulu diyerek. Vav burada nedir? Hal vavı. Erek, arak şeklinde çeviriyoruz. Diyerek, ne diyerek? Ma ecmelel hayate ma'a hâzihil kutubir râi'a. Ma ecmele, ne kadar da güzel. El hayate, hayat. Ma'a hâzihil kutubir râi'a. Bu harika kitaplarla hayat ne kadar da güzel. Ma ecmele teaccüp kalıbı. O yüzden ne kadar güzel şeklinde çevirdik. Hikayemiz burada sona erdi. Kelimelerimize bakalım. Sa'id, mutlu, hazin, üzgün. Tebtesimu, gülüyor, gülümsüyor, tebessüm ediyor. Tekra'u, okuyor. Tektubu, yazıyor. Sullem, merdiven. Müstevda, depo demiştik. Kıta'a, parça. Çoğulu, kıta'. Kıssa, hikaye, çoğulu, kısas. Bu şekilde görsellerimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Ben yine hikayenin P D F'sini açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar inşallah. Oradan P D F'sini indirip üzerinde çalışma yapabilirsiniz. Ee, aradan zaman geçince tekrar tekrar kendiniz okuyarak Arapçanızı geliştirebilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi e, bol bol okuma yapmak çok önemli. Aradan zaman geçtikten sonra muhakkak bu P D F'lere dönüp kendi başınıza okumanız çok faydalı olacaktır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.